Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan selamlar. Bugün geçen gün biçtiğimiz arpa arpamızın şimdi balyasını yapıyoruz. John Deere yüz yirmi beygirlik traktörümüz ve Galigan H B'li balya makinamızla ovayı şu anda balya yapıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar, durmasının sebebi bu seneki verimin yüksek olmasından dolayı sap oranının da çok olmasından bazı yerlerde makine boğuluyor. O yüzden duruyor. Arkadaşlar şurada e, ileride tırımız var. Bir tır sardık. Şöyle hatta göreceğiniz üzere. E, arkadaşlar bayırları bağladık. Şurada tırımız var hatta görüyorsunuz. Bir tır sardık. Bu ikinci tırımız. E, bayırlardan bir tır doldurduk. Şimdi bu ovaya karşıda bir elli dönümlük gene bir ovamız var. Oradan da bu tırı dolduracağız inşallah.